Bismillahirrahmanirrahim. on dokuzuncu mektuba başlamıştık. Giriş kısmını bir önceki programda okuduk, üzerinde durduk. Şimdi Mucizat-ı Ahmediye, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Ahmet Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizeleri. Bismi Sübhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî arsala rasûlehu bil huda ve dinil hakki liyuzhirahu aled-dini külli. Ve kefâ billahi şehîdâ. Muhammedur Resulullah. Ayeti. Bu ayet-i kerime Fetih suresinde e, o Allah ki Resulünü, Habibini hidayetle ve hak din ile gönderdi. Ki liyuzhirahu aled-dini külli, onu bütün dinler üzerine galip zahir etsin. Üstün tutsun. Ve kefâ billahi şehide, Allah da şahit olarak yeter. Yani İslam son din olarak diğer bütün dinlerin üzerinde galip zahir olacak. Muhammedur Resulullah, Muhammed Allah'ın Resulüdür. İlahiri gidiyor işte. Sahabelerin özellikleri de sayılarak e, Fetih Suresinin son ayeti böylece bitiyor. Şimdi biz esas e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili e, kısma bakacağız burada. Şimdi Mucizat-ı Ahmediye diyor. Yani Mucizat-ı Muhammediye de diyebilirdi. Efendimizin bir ismi Ahmet. Kur'an-ı Kerim'de de buna vurgu yapılıyor. iki bin birde Anne Mary Şimel'in ziyaretine gitmiştik. O zaman sağdı, bir sene sonra falan vefat etti. Ee, evin içi bütün e, İslami eserlerle ve hat sanatının harika yazılarıyla doluydu. Oradan bir şey hediye etti. Modern bir yazı, kutsi hadis olarak ben mimsiz Ahmet'im.
Öyle yazılmış ki Ahmet ama mim harfi değişik bir şeyle renkte yazılmış. Mim'i okumadığınız zaman ne oluyor? Ahad oluyor. Kutsi hadis. Kutsi hadisler biliyorsunuz ayet gibidir şeyi. Ee, ama ayet değil tabii. Ben mimsiz Ahmet'im, Ahadim diyor Cenab-ı Hak. Şimdi e, Mucizat-ı Ahmediye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, mucizeleri Ahmet Aleyhisselam'ın Kur'an'da da Ahmet olarak geçiyor, Muhammed olarak da efendim. Risalet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'a dair on dokuzuncu sözle otuz birinci söz, Nübüvvet-i Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam'ı delail-i kat'iye ile ispat ettiklerinden, ispat cihetini onlara havale edip yalnız onlara bir tetimme olarak on dokuz nükteli işaretleriyle o büyük hakikatin bazı lemalarını göstereceğiz. Yani daha önce, tabii önce sözler önce yazıldığı için on dokuzuncu sözde Peygamberimizin nübüvveti, peygamberliği anlatılıyor. otuz birinci sözde de Miraç bahsi, Efendimizin miracı anlatılırken orada da gene nübüvveti anlatılıyor. Bu iki tane söz varken efendim ne diye bir de mektubatta on dokuzuncu mektup hem de yüz sayfa mucizeleri anlatılmış. Bu bir tetimme olarak onları tamamlayan, ikmal eden bir şey olarak yazılmıştır diyor. Birinci nükteli işaret. Şu kainatın sahip ve mutasarrıfı elbette bilerek yapıyor. Nereden biliyoruz? Her şey çok güzel bir ilim dairesinde. Yarattığı her şeye bakalım. Yani yarattıkları ağaçlara, güllere, çiçeklere, çeşit çeşit renk renk hayvanatın tasarım tabiri caiz değil belki de tasarımlarına bakalım efendim. Bunlar bilerek yapılan şeyler görüyoruz. Şu kainatın sahip ve mutasarrıfı elbette bilerek yapıyor ve hikmetle tasarruf ediyor. Ela ya'lemu men halak. Yaratan yarattığını bilmez mi? Elbette bilir. Ve her tarafı görerek tedvir ediyor. İdaresi, tedbiri görerek oluyor bunlar. Ve her şeyi bilerek, görerek terbiye ediyor. Eğitiyor, geliştiriyor. Ve her şeyde görünen hikmetleri, gayeleri, faydaları irade ederek tedbir ediyor. Yani gelişigüzellik, tesadüf falan yok. Bizzat kasten, irade ile yapılan şeyler.
Peki. Bunu önce bir tespit edelim. Öyle mi değil? Öyle. Madem yapan bilir, elbette bilen konuşur. Bütün bunları yaratan, yapan, elâ yâlem men halak ayette de var. Yapan bilir, elbette bilen konuşur. Madem konuşacak, elbette kiminle konuşacak? Zi şuur ve zi fikir. Şuur sahibi, fikir sahibi ve konuşmasını bilenlerle konuşacak. Taşlarla değil elbette. Şuur sahibi, fikir sahibi ve konuşmasını bilenlerle konuşacak. Madem zi fikirle konuşacak, elbette zi şuurun, fikir sahibi, şuur sahiplerinin içinde de, şimdi insanlarda konuşuyor, cinlerde, meleklerde değil mi? Bunların içinde de en cemiyetli, bütün kainatlar içinde dürülmüş. Ne var ise Adem'de alem, ne var ise alemde Adem'dedir. Adem'de Adem olduğunda insanda bütün on sekiz bin alemin numuneleri dürülmüş. En cami, her şeyi içinde toplayan, bütün istidatları, kabiliyetleri, özellikleri içinde toplayan en cemiyetli ve şuuru külli olan insan neviyle konuşacaktır. Madem insan neviyle konuşacak, insanlar içinde de herkesle değil elbette. Elbette insanlar içinde kabili hitap. Kabili hitap. Yani hitap kabiliyeti olan, kabili hitap olan ve mükemmel insan olanlarla konuşacak. Ve madem en mükemmel ve istidadı en yüksek ve ahlakı ulvi ve nev-i beşere insanlığa mukteda, önder, rehber olacak olanlarla konuşacaktır. Onun için ilk insan, ilk peygamber ve rivayetlere göre yüz yirmi dört bin veya iki yüz yirmi dört bin peygamber gelmiş yani. Peygamberlerle e, mesajlarını, vahiy mesajlarını insanlara ulaştırmıştır Cenab-ı Hak. Şimdi <clears throat> o peygamberler içerisinde de bir şey yapacak olursak, bir değerlendirme. Elbette dost ve düşmanın ittifakıyla en yüksek istidatta. Bir de bu var yani. Efendimizin bu yönü var. Ve inneke le ala hulukin azim, yani sen muhakkak en yüksek bir ahlak üzerinesin. En yüksek bir yaratılış üzerinesin. O da var. Hiç kimsede bulunmayan bir yaratılış özelliği var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İnsanlarda güzel ahlaklar bulunabilir.
Ama Efendimiz'de olduğu gibi hiç kimsede olmaz. Güzel ahlakların hepsi de hep şahikada, zirvededir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'da. Diğer insanlarda o derece olmaz. Neden olmaz? Şundan olmaz. Bazı güzel ahlaklar arasında niza vardır yani. Birbirine ters değildir ama çekişmelidir. Birisi ileri giderse birisi geri kalır. Yani mesela çok cesur, şehametli, efendim cesaretli, yiğit, kahraman kişiler. Bu güzel ahlak. Ama halim, selim bunlar da güzel ahlak. Bir insan son derece halim selimse son derece işte şehametli olamaz yani. Tersi de olmaz. Mesela israf etmemek, tutumlu olmak pintilik değil. Tutumlu olmak, israf etmemek güzel ahlaktır. Ama cömertlik de güzel ahlaktır. Bir insan son derece cömertse son derece tutumlu olamaz veya son derece tutumluysa son derece cömert olamaz. Biraz bunlar birbiriyle çekişmelidir, nizalıdır yani. Ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bütün insanlığa kıyamete kadar her noktada, her hususta rehber, önder olacağından dolayı hepsinde de şahikada, zirvededir yani. Ondaki bu özellik hiç kimsede yoktur. Bu özelliği Üstad Hazretleri eski eserlerinde Şuaat-ı Marifeti Nebi kitabında yazmıştır. Yani Risale-i Nur'ları yazmadan önceki eserlerindendir Şuat-ı Marifeti Nebi. Tabi biz çok sonraları ulaştık. O Şuat-ı Marifeti Nebi gördük ama biz daha İmam Hatip'te okurken bizim bir kelam hocamız vardı. Aynı zamanda eczacıydı, hafız Kamil Efendi. Yaşlıydı. Dedi ki, tabi biz Risaleleri okuduğumuz için ara sıra soru falan da soruyorduk. Biliyordu bizim Risale okuduğumuzu. Ben dedi işte medresede okuyordum İstanbul'da, Bediüzzaman geldi. Büyük alim. Ona bir havlu tuttum. Abdest almıştı. Hiçbir şeyi karşılıksız bırakmazdı. Bana şöyle küçük ebatta Şuat-ı Marifeti Nebi diye bir kitap hediye etti dedi. İlk ondan duydum yani. Şuat-ı Marifeti Nebi.
Yani Efendimizin marifeti, onun, onunla ilgili bilgiler hakkındaki şualar, ışınlar manasına. E sonra da e, aslını da Osmanlıcasında şeyinde e, gördük. Orada bu şey var. E, Abdullah Yeğin abimiz de e, lügatta, Risale-i Nur için yazdığı lügatta Muhammed Aleyhisselam e, bölümünde bu demin anlattıklarımı daha geniş oradan aktarıyor. Orada var yani. Hiç kimsede olmayan bir özellik yani. Elbette dost ve düşmanın ittifakıyla en yüksek istidatta ve en âli ahlakta. Yani hiç kimsede bulunmayan bir şahika bu. Ve nevi beşerin, insanlığın da humsu, beşte biri ona iktida etmiş. Ve nısfı arz, dünyanın toprak olarak yarısı onun hükmü manevisi altına girmiş. Bu çok az oynuyor yani. Ve e, bunu da ben itiraf edeyim. E, bir derste bu şu ifade çok işime yaradı. Yani soru şuydu. E, Müslümanlar dünya nüfusunun kaçta kaçıdır? Efendim e, toprak olarak e, dünyanın ne kadarı e, Müslümanların elinde, arzın ne kadarı? Bu kalıp halinde aklımda olduğu için efendim e, humsu beşer. Yani insanların beşte biri. Şu anda da baksanız yedi milyarı geçti insan nüfusu. Bakın gene beşte biridir aşağı yukarı. E, arzın da toprak olarak baktığımız zaman Müslümanların sakin olduğu, meskun olduğu arazilere bakın yarısı kadar var. Ama e, nüfusumuz az. Değil mi? Yarısı madem insan nüfusunda yarısı Müslüman olması lazımdı. Evet, nev-i beşerin humsu beşte biri ona iktida etmiş ve nısfı arz onun hükmü manevisi altına girmiş. Arzın yarısı. Ve istikbal onun getirdiği nurun ziyasıyla bin üç yüz sene ışıklanmış. Tabi bunun yazıldığı tarih olarak düşünün bunu. bin dokuz yüz otuzlar. Ve beşerin, insanların nurani kısmı, yani asfiyalar, evliyalar, sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in ve ehli imanı mütemadiyen günde beş defa onunla tecdidi biat etmiş. Çünkü her gün namaz kılarken ne diyoruz? Şehadet kelimesini getiriyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Zaten işte ezan okurken, kâmet getirirken de söylüyoruz. Günde beş defa onunla tecdidi biat etmiş. Biatımızı yeniliyoruz. Biz ey Muhammed Aleyhisselam senin peygamberliğini, risaletini kabul ediyoruz diyoruz.
Yani günde beş defa. Ve ona duayı rahmet ve saadet edip bir de Allahümme salli ve barikler Efendimiz'e dua, salavatlar ona dua. Bakın devamlı. Onu medih ve muhabbet etmiş olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile, şimdi böyle özelliklere sahip Muhammed Aleyhisselatü Vesselam var. Öyleyse Cenab-ı Hak kiminle konuşacak? Elbette Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile konuşmuş ve konuşacak. Ve Resul yapacak ve yapmış. Ve sair nevi beşere, diğer bütün insanları da rehber yapacak ve yapmıştır. Evet, bu birinci nükteli işaret. İkinci nükteli işaret. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam iddiayı nübüvvet etmiş. Yani ben Allah'ın peygamberiyim demiş. Yani o mecburun vazifesi olduğu için. Diğer hiç kimse ben veliyim diyemez. Ben Mehdi'yim diyemez. Böyle bir şey yok. Bunlar kibir sayılır. Doğru değildir. Ama peygamberlik vazifesi mecbur onu söylemeye yani. Ben Allah'ın Resulüyüm demek mecburiyetinde olduğu için söylerler yani. Bunda fakırı yok yani. Vazifesi yani. Evet. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam iddiayı nübüvvet etmiş. Kur'an-ı Azimüşşan gibi bir fermanı göstermiş. Ve ehli tahkikin yanında bine kadar mucizat-ı bahireyi göstermiş. Apaçık mucizeleri, bine yakın mucizesi var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. O mucizat, o mucizeler heyeti mecmuasıyla davayı nübüvvetin vuku'u kadar vücutları kat'idir. Yani nasıl ben Allah'ın peygamberim diyor bu, bunu dediği kesin. O bin mucizede öyle kesin, bunlar da göstermiş yani. Bunlar hep ispatlı, delilli, ravileri hepsi tespit edilmiş bunlar. Kritiklerden geçmiş, süzgeçlerden geçmiş. Böylece bin tane. Kur'an-ı Hakîm'in çok yerlerinde en muannit, inatçı kafirlerin naklettiği sihir isnat etmeleri gösteriyor ki o muannit kafirler dahi mucizatın vücutlarını ve vukularını inkar edemiyorlar. Yalnız kendilerini aldatmak veya etbalarını kandırmak için haşa sihir demişler. Yani yok diyen yok. Ben şakkal kamar iktarabeti sa'a, saat yaklaştı, kıyamet yaklaştı, ay ikiye bölündü. Mucize Kur'an söylüyor. Ve gördü kafirlerde. Yok böyle bir şey olmadı diyen yok. Ya nasıl yazıyor bunu Kur'an'da diyen o gün yaşayan kafirler o Kur'an indiği zaman Mekke müşrikleri vardı, düşmanlar vardı yani. En ufak bir hata bulup da onu çürütmek isteyenler vardı. Bir tanesi çıkıp da böyle bir şey olmadı demedi.
Ama ne dediler? Ya işte onun sihiri büyüsü göklere de tuttu. Yani olayın olduğunu kabul ediyorlar. Ama bu sihir diyor. Olay olmuş. Veya işte mesela Elem terade, elem tere keyfe faale rabbuke ashabil fil değil mi? Fil olayı, ebabil kuşlarıyla bunların perişan oluşu Kur'an'da var. Böyle bir şey olmadı diyen var mı? Tarihte yok öyle bir şey. Bunlar harika. Allah Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha doğmadan onun kıblegahını korumuş böylece. Sokmamış. Belde-i emin orası. Yani Kudüs. Orası da mukaddes bir arz. Ama Kudüs kaç defa harap edilmiştir. Mekke'de böyle bir şey yok. O Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kıblesi. Onun Kabe'si. Orada. Evet, kafirler dahi o mucizelerin varlıklarını, meydana gelişlerini inkar edemiyorlar. Yalnız kendilerini aldatmak veya etbalarını, kendilerine tabi olan kişileri kandırmak için haşa sihir demişler. Evet, Mucizat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın yüz tevatür kuvvetinde bir kat'iyeti vardır. Mucize nedir? Mucize ise Halik-i kainat tarafından, kainatı yaratan Allah tarafından onun davasına bir tasdiktir. Sadakte, doğru söyledin hükmüne geçer. Neye benzer bu? Benzetme yaparsak, sen nasıl ki bir padişahın meclisinde ve daire-i nazarında, nasıl ki sen bir padişahın meclisinde ve daire-i nazarında padişah görüyor. Desen ki padişah beni filan işe memur etmiş. Beni vali tayin etti diyorsun. Padişah da diyor, halkın içinde konuşuyorsun böyle. Senden o davaya bir delil istenilse, millete diyor ki senin vali tayin edildiğinizin bir delili var mı? Padişah da evet dese nasıl seni tasdik eder? Evet ben onu tayin ettim. Doğru söylüyor. Hmm. Öyle de adetini ve vaziyetini senin iltimasınla değiştirirse evet sözünden daha kat'i, daha sağlam senin davanı tasdik eder. Herkes biliyor ki saat onda gelir, on birde konuşmasını bitirir gider. Sen diyorsun ki bak bugün adetini değiştirecek benim vali olduğumun delili olarak. Bugün uzatacak veya kısaltacak. Bir saat veya yarım saat uzatacak veya kısaltacak. Padişah da duyuyor bunu halkın içerisinde. Hakikaten onun dediği gibi o adetini o gün değiştiriyor, kalkıyor. Bu evet sözünden daha güçlüdür yani. E şimdi Allah-u Teala'nın koyduğu kanunlar var. Değil mi? İnsan parmaklarından su akar mı? Ağaç çağırsan yanına gelir mi?
Ama ben diyor Allah'ın peygamberiyim. İşte peygamber olduğumun delili işte çağırıyor, ağaç yanına geliyor. İşaret ediyor, ay ikiye bölünüyor. Bu mümkün mü? Yani mucizeler bu demek yani. Allah tarafından evet sözünden daha kat'i, evet o benim peygamberimdir. Ben kanunlarımı değiştiriyorum diyor. İbrahim Aleyhisselam ateş atıyor, ateş yakmıyor. Ateş yakar. Ama o peygamber yakmayacak, yakmıyor. Adetini değiştiriyor, kanunu değiştiriyor orada yani.